Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün bir ürün tanıtım veya inceleme videomuz değil de e, ufak bir hatırlatma videomuz olacak. Malum kış ayındayız, kış mevsimindeyiz. Ee, ve e, kış mevsiminde araçlarımızın aküleri e, daha e, boşalmaya meyilli oluyor. Yani ömürleri daha da az oluyor. E, akü bitme durumları daha sık oluyor. Bunun için araçlarımızda e, en az zincir kadar, e, acil durum kitleri kadar, e, yangın tüpü kadar önemli bir durum, e, önemli bir aparat olan e, akü tak-, takviye kablosunu bulundurmamız gerekiyor. E, malum kar da yağıyor, havalar kötü. E, bunu da hatırlatmak istedim. Arabamda duruyordu. E, bunu da e, ufak bir şekilde hatırlatma babında videosunu çekmek istedim. Şu şekilde kutusunu önce bir göstereyim. Üzerinde zaten bin iki yüz amper yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Burada kısaca e, bağlayacağınız e, aküyle boş aküyü tarif etmiş. E, bunların renklerinin bir mantığı yok. Sadece karıştırılmaması için. Yani bu beyaz da olabilir, yeşil de olabilir, sarı da olabilir. Aynı şekilde diğeri de e, dolu aküden e, artıya bağladıysanız siyahı artıdan artıya ya da eksiye bağladıysanız eksiden eksiye, yani birbirini çap-, çaprazlama bağlamamanız için sizi burada zaten uyarıyor. O şekilde anlatıyor. Dolu aküden siyahı e, eksiye bağlayıp yine boş aküye eksiye e, diğer ucunu bağlamanız gerekiyor. Kırmızı da aynı şekilde artıdan artıya bağlamanız gerekiyor. Artıyı eksiği nasıl anlayacağız diyorsanız zaten araba kullanan e, kişiler biliyordur. Yine de söyleyeyim, akülerin üzerinde zaten artı eksi kutuplarını belirten işaretler olur. Ee, üzerinde görebilirsiniz. Bazılarının üzerinde kapak oluyor. Kapaklarının üzerinde olabiliyor veya kapaklarını kaldırdığınızda alt kısımda görünebiliyor. Ee, bunları da oradan görebilirsiniz. Akünüzün e, boşaldığını, boşalmadığını, e, üzerindeki yeşil bir ışık gibi bir e, yer vardır. Oradan da anlayabilirsiniz. Siyah olur, beyaz olur, yeşil olur. Sağlıklı akü zaten yeşildir ama e, bazı zamanlarda özellikle soğuk e, havalarda aküler daha hızlı boşalabiliyor. Onun için de akü takviye kablosu e, ihtiyacımız olabiliyor. Burada da aynı şekilde yine böyle aküye bağlanma e, şekli gösterilmiş. Başka da burada da otuz iki T L'ye almışım zamanında. Şimdi belki de kırk olmuştur, bilemiyorum. Şu şekilde.
Şöyle kutusunu kenara alalım. Şu şekilde şöyle ayırmak gerekirse şu şekilde ikisini de şöyle koyayım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi zaten kutu üzerinde gör, gördüğünüz gibi şu şekilde açıyorsunuz. Ee, buraya böyle e, kutuplardan bir uç kısmı gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Ee, aynı şekilde örnek veriyorum. Bunu eksiye bağladınız. Dolu akünün eksisine bağladınız. Bunu da aynı şekilde boş akünün eksisine bağlıyorsunuz. Aynı şekilde bunu da dolu akünün artısından boş akünün artısına bağladığınız anda birbirine zaten aktarım başlamış oluyor. Ee, böyle birkaç saniye bekleyip daha sonra marşa basabilirsiniz. Marşa bastıktan sonra kabloları çıkarabilirsiniz. Aküyü zaten e, araba kendisi şarj etmeye başlıyor. E, tabii ki hemen kontağı kapatmamanız gerekiyor. Böyle bir on on beş dakika dolaşabilirsiniz ya da araba sabit durduğu yerde de çalışabilir. E, bu size kalmış ama e, hemen e, akü doldu zannedip çalıştırdığınız anda hemen tekrardan kontağı kapatmamanız gerekiyor. E, arabanın kendi aküsünü bir on on beş belki de yirmi dakika şarj etmesi gerekiyor. Onun için e, bu işlemi yapabilmek için tabii ki de bir e, başka arabanın aküsüne ihtiyacınız var. E, onu da artık kablonuz olduğu için başka araçlardan birinden rica edebilirsiniz. Ya da daha da bir e, artı önlem olarak yanınızda bir tane dolu akü taşıyabilirsiniz. Arabanın bagajında durur. Ee, sürekli kontrol edersiniz. Boşalıp boşalmadığına da bakabilirsiniz. O da sizin için e, artı bir garanti olur. Aynı şekilde iki ucu da bu şekilde kıskaç şeklinde takıyorsunuz. E, taktıktan sonra elinizi fazla dokundurmanıza gerek yok. O riske de girmeyin. Aynı zamanda en önemlisi de e, taktıktan sonra mesela bunu taktınız. Bunu aynı şekilde taktınız. Bunların uçlarını kesinlikle birbirine değdirmemeye dikkat edin. Çünkü dolu aküden gelen bir akım var. E, akım mı deniyor tam onu da bilmiyorum ama e, bir elektrik geçişi oluyor. E, onun için onu birbirinize değdirdiğiniz anda e, sıkıntı olur. Onun için ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde e, Kutup başlarına bağlıyorsunuz. Gidip e, aküsü boşalan arabanın marşına basıyorsunuz. Yapmanız bu kadar. Yapmanız gerekenler bu kadar oluyor. Bir de aynı zamanda on beş yirmi dakika civarında e, akünün tekrardan şarj olmasını bekleyebilirsiniz. E, kesinlikle e, özellikle kış mevsiminde karın yoğun yağdığı, havaların çok soğuk olduğu zamanlarda kesinlikle e, aracınızda bulunması gereken ekipmanlardan, aparatlardan bir tanesi akü takviye kablosudur. Aynı zamanda yangın tüpü, ilk yardım malzemelerinin bulunduğu çanta gibi e, şeylerin bulunması gerekiyor. E, buna benzer e, başka kitler de oluyor. İşte çakmaklıktan arabanızın aküsünü şarj edebilen ya da e, ayrıyeten bir power bank gibi arabanın aynı şekilde e, kutup başlarına, aküsünü kutup başlarına bağlayarak şarj etmenizi sağlayan ekipmanlar da bulunuyor. Onlardan da edinebilirsiniz ama en bilindik ve en basit yolu, en ucuz yolu aynı zamanda bir akü e, takviye kablosu almaktır. otuz kırk lira civarında bir şey zaten. Bu benim aldığım, zaten üzerinde göstermiştim. E, bin iki yüz amperlik olanı bu şekilde, bundan da ta-, e, tavsiye ederim. Bundan tercih edebilirsiniz. Ha, burada zaten aynen benim, e, söylediğim şeylerden bahsetmiş. Gerçi tam görünmüyor ama asla kırmızı ve siyah maşaları birbirine değdirmeyin. Büyük arızalara ve yaralanmalara sebep olabilir tarzında bir şey söylüyor. Yani bu şekilde zaten görünüyor. Bunları bağladıktan sonra diğer uçlarına zaten elektrik geçişi olmuş oluyor. Hazır hale geliyor yani. O uçları boş akünün kutuplarına, kutup başlarına değdirdiğinizde zaten, e, elektrik geçişi olmuş oluyor. Onun için onları birbirine kesinlikle değdirmemeniz gerekiyor. E, bunu da söyledikten sonra videomuzun sonuna gelelim. Bu da böyle bir hatırlatmaydı. İnceleme videosundan ziyade. E, videomuzun da sonuna geldik. Eğer ki, e, faydası olduysa, hoşunuza gittiyse ve bize destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da yine görüşmek üzere. İyi günler.